Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte oyun oynuyoruz. İsmi herhalde ıı, School Escape Lobby miydi neydi? <laughs> Buradan kaçmak için oradan. Nereden? İskelet. Hah, öldürüyor. Tamamlasın. Herhalde şunu basacağız. Püh. Ah. Evet, lavlara basmadan taşlara basarak geçin. Normal konuşamaz mısın? Hem okulda öğretmen hem de saçma sapan konuşuyor. Evet, yeşil sıvılara basma. Basmam. Bunda ne var ki? Checkpoint de herhalde bunun ismi. Evet. Oh. Aa, bunda can gidiyormuş. Ölmüyormuşuz. Evet. Okul eşyalarının üstüne basarak kaçın. Bir kere okul eşyaları değil. Aa, okul eşyaları da varmış. Aa, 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 aa. Ha? Nasıl geldim? Evet. Buraya kadar geliyorsunuz. Evet. Hadi okul eşyalarının üstünden kaçın. Gerçekten çılgın. Evet. Kalem üstünden kalem tıraş, kalem silgisi ve boya boya. Denize abone atın mı? Ya neden reklam yapıyorsunuz? Her neyse. Ha, burası ne böyle? La la bu da ne böyle ya? Oh, oh. Neden bu oyunu koymuş ki? Kapalı o zaman ne yapacağız? Üstten geçeceğiz. Evet, bu kapıdan kaçın. Bu kapıdan geçerseniz yok.
Sen geç. Kafa mı içiyorsunuz burada? Yasal, yasal olmayan işler yapıyorlar. Ne yapacağız?
Gel Çınar.
Arkadaşlar bir durun. Evet. Yani bitiyor mu? Her neyse arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.